Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar yepyeni bir birbirinden yeni yepyeni Catnap animasyonlarını izleyeceğiz. O zaman hiç hız kaybetmeden videoya başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar video başlamadan önce şu an videoyu izleyen sen hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutma. Hadi o zaman başlayalım. üç, iki, evet arkadaşlar. Animasyonlarımız başladı. Catnap ve Dog Day animasyonlarını izlemeye başladık. Arkadaşlar bayağıdır yeni bölümlerini izlemiyorduk. Bugün yeni bölümlerinden birini izliyoruz. Evet. Bakın burada gördüğünüz gibi Among Us'lar var. Among Us'lar, aa bir tane ağacı saldırıyor arkadaşlar ve ağacın altında bir gizli bölme var, görüyor musunuz? Aa ağacı, ağacı canavarlar çıkmış arkadaşlar, küçük küçük. Küçük küçük canavarlar Among Us'lara şu an saldırıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ve oo arkadaşlar bir dakika. Ağaçların içinde gizli yerler var, görüyor musunuz? Gizli bölmeler var ağaçların içinde. Bakın şimdi gizli bölme açılacak. Aa açılmadı arkadaşlar. Aa canavarlar geliyor tekrardan. Olamaz, canavarlar geliyor. Evet, gördüğünüz gibi ağaçların gizli bölmelerinde arkadaşlar silahlar çıkıyor böyle gördüğünüz gibi. Aha Dog Day. Arkadaşlar Dog Day. Dog Day çıktı bir anda. Bakın. Arkadaşlar Dog Day çıktı. Ve evet, canavara dönüştü arkadaşlar. Mutant oldu. Evrim geçirdi. Şimdi buradan da kesin Karton Cat çıkacak. Karton Cat diyorum arkadaşlar. Catnap çıkacak. Evet, bence buradan da Catnap çıkacak şimdi arkadaşlar. Bakın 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 geliyor şimdi. Aa arkadaşlar. Aa bakın. Dog Day'i tuzağa düşürdüler. Evet şimdi hayır. Bakın arkadaşlar Among Us'ları gördüğünüz gibi saldırıyor. Ve şimdi kesin o ağacın, ağacın içinden Catnap çıkacak. Evet ben dedim arkadaşlar. Bakın Catnap çıktı oradan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Catnap ve Dog Day versus Among Us'lar. Bak bak bak. Aa. Arkadaşlar ikisine de of ikisini birleştirdiler. Bakın ikisini birleştiren bir İkisini birleştirdiler arkadaşlar. İnanılmaz güzel olmadı mı? Catnap ve Dog Day birleştiler artık arkadaşlar. Onlar birleşti. Bakın. Şimdi diğer iki Among Us'ı da birleştirdiler. Bakın. Sarı Among Us'la mavi Among Us birleşti arkadaşlar. Bakalım şimdi Catnap ve Dog Day neler yapacak. Arkadaşlar aha ters döndüler.
Hayır. Oradan imposter çıktı arkadaşlar. Imposter. Bakın hayır. Arkadaşlar imposter ihanet etti, gördünüz mü? Yeşil ve sarı Among Us, yeşil ve mavi Among Us'ı öldürdüler arkadaşlar. Hayır. Evet, kazanan gördüğünüz gibi Catnap ve Dog Day oldu. Şimdi yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Bu animasyonumuzda bakalım neler olacak. Aha, Among Us'lar parkta oynuyor. Bakın arkadaşlar, Among Us'lar parkta oynuyor. Aha bak, onları bozdular, gördünüz mü arkadaşlar? Aha, oradan bir kamera düştü. Of arkadaşlar, o kameraman aslında, gördünüz mü kameraman? Titan kameraman. Evet, Titan kameraman. Bakın arkadaşlar. Şimdi Among Us'lar ona saldıracak arkadaşlar. Kafasında bir sürü kamera var gördüğünüz gibi. Titan kameraman. Al bakalım sana. Arkadaşlar ona biraz daha vurmamız gerekiyor. Az canı kaldı. <laughs> Arkadaşlar donunu aşağı indirdiler, gördünüz mü? Onun donunu aşağı indirdiler. <laughs> Titan kameramanın donunu aşağı indirdiler, gördünüz mü? Ya bu Among Us'lar çok şakacı arkadaşlar ya. Tit- Hayır. Bence aa, kameramanın adamları geldi arkadaşlar, bakın. Bir sürü kameraman adamı geldi. Evet, hepsini öldürme vakti. Evet, hepsini öldürdük. Bakın hepsini öldürdük. Evet, kazananlar Among Us'lar o oldu diyecektim. Kazanan, bir dakika, kazanmamışlar. Durun durun durun. Durun arkadaşlar. Of. Bakın kameraman saldırıyor. Titan kameraman. Şimdi o silahla onu vuracağız. Evet. Kendi silahıyla onu vuruyoruz arkadaşlar. Onu kendi silahıyla vuruyoruz. Bakın. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Kameramanın donunu in- aşağı indirdiler. Hayır. Pembe Among Us öldü. Arkadaşlar kameramanın donunu aşağı indirmişler. Bakın görüyor musunuz? Donu yok. <laughs> Aha, silahlar bitti. Silahların mermisi bitti. Hayır. Aa arkadaşlar oradaki kaydırağı söktük. Al bakalım sana. Evet. Titan kameramanı bu şekilde öldürmüş olduk arkadaşlar. Aha, oradan kim çıkacak? Imposter çıktı arkadaşlar. Imposter bize şimdi ihanet edecek. Titan kameramanın pantolonunu giydi. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Korsan oldu bir anda. Hayır arkadaşlar. Kendi arkadaşlarına ihanet ediyor bakın. Aa! Kuş gelip onu öldürdü. Evet, kazanan Among Us'lar oldu. Evet, kazananlar Victory Among Us'lar. Kazanan Among Us'lar oldu. Şimdi arkadaşlar evet bakalım nasıl bir animasyon bizi bekliyor. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Among Us'ları kapsüllerin içine hapsetmişler.
Gördünüz mü? Aha, oradan bir şey yapacak arkadaşlar. Oo, bakın silah, istediğin silah geliyor. dokuz numara geldi. <coughs> Evet, dokuz numarayı oraya yerleştirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yapacağız oraya arkadaşlar. Olamaz. Hayır. Arkadaşlar zombi Among Us bu. Bir daha çevirdik. Bakalım ne çıkacak. Silah çıktı. İşte bu kadar. Şimdi silahla onu vuracağız. Tu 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 tu. Evet, yedi numara. Hemen yedi numarayı da yerleştiriyoruz arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sadece bir, iki, iki ve üç numara kaldı. Evet, iki numarayı da bulduk. iki numarayı da... Hayır, yanlış yer. Arkadaşlar yanlış yere koyduk ne yazık ki. Evet, ikiyi şimdi doğru yere koyduk. Oo, bu nasıl bir canavar ya? Bir daha çevirdik, bakalım ne gelecek. <gasps> Hayır. Zombi Among Us'ı serbest bıraktık. Olamaz. Zombi Among Us'ı serbest bıraktık arkadaşlar. Kaçıyoruz. Bakın. Bir daha çevirmemiz lazım. Evet, bir daha çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Of arkadaşlar, böyle bir böyle bir silah geldi. Evet. Evet, o da öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi üç numarayı da oraya koyuyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on oldu. Şimdi oradan, evet arkadaşlar, Mario'nun dünyasına girdik. Vay be, Mario'nun dünyasına girdik. Bu Mario. Evet. Arkadaşlar bakalım şuradan ne çıkacak. Oo, bir sürü silah kazandık arkadaşlar. Hayır. Oh, Mario. Mario çıktı. Arkadaşlar oranın içinde Mario var. Bakın Mario geldi. Evet arkadaşlar, Süper Mario. Arkadaşlar Mario bile canavara dönüşmüş bakın. O osurdu arkadaşlar. Mario osurdu bir de. Gördünüz mü nasıl osurdu? <laughs> Mario osurdu ya. Hayır. Arkadaşlar bütün tuğlalar kırıldı. Hemen oranın içine girmeleri lazım. Oo, orada bir sürü silah varmış. Arkadaşlar bir sürü silah çıktı oradan. Al bakalım sana Mario, al bakalım. Hayır. Arkadaşlar beyaz Among Us öldü. T N T attık bir de ona. Evet, Mario da öldü arkadaşlar. Mario'yu da yendik. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel yepyeni animasyonlar izledik. Daha fazla bu tarzda animasyonlar izlemeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.